Yetenekli oyuncu Çağatay Ulusoy'dan bomba haber. Poll Films'ten yeni proje. Ulusoy, genç ve güzel oyuncu Cemre Arda ile partner mi oluyor? Detaylar videomuzda. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Bir yılda 7 filmi seyirciyle buluşturarak sinema salonlarını hareketlendiren, festival rekoru kıran Poll Films'in patronu Polat Yağcı, yine çok konuşulacak bir transfere imza attı. Yağcı, Eşref Rüya serisiyle seyirci karşısında ortaya çıkanların en gözde yıldızlarından Çağatay Ulusoy'la el sıkıştı. Son filmi Sihirli Annem, Hepimiz Biriz, 2 haftada 500 bin seyirciyi geçen Polat Yağcı, Çağatay Ulusoy'la iki film çekmek için anlaştı. Ulusoy'un Temmuz bölgelerinde eklenmesi planlanan ilk film, Uykusuz Adam'ın çalışmaları önümüzdeki günler başlayacak. Değerli abonelerimiz. Filmin kadın başrol oyuncusu arayışı da başladı. Bazı izleyiciler yorumlarında, Çağatay Ulusoy'un yeni projesindeki partnerinin, kısa sürede büyük bir hayran kitlesi edinen güzel oyuncu Cemre Arda olmasıyla ilgili isteklerde bulundu. Özge Yağız'ın Halit Özgür Sarı ile Maçari dizisinde başrol oynamasının ve Avukat Güneş'e hayat vermesinin, Yağmur Yüksel'in de ünlü oyuncu Berkay Akdemir'le birlikte Çarpma isimli dizide başrol oynayacağı haberinin ardından, gözler Cemre Arda'ya çevrildi. Hayranlar yetenekli oyuncunun, Çağatay Ulusoy gibi usta bir oyuncuyla oynayıp, harika bir iş çıkarmasını umuyor. Peki bu konu hakkında neler söyleyebilirsiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.